Selam. Cengiz Şişman'ın Suskunluğun Yükü kitabına dayanarak oldukça sıra dışı bir konuya odaklanmaya hazır mısın? Bugün 17. yüzyılda kendini Yahudi Mesih'i ilan edip sonra İslam'a geçen Sabatay Sevi ve onun gizemli takipçileri yani dönmelerin dünyasına giriyoruz.
Evet.
Elimizdeki metinler bu hareketin 17. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'ndaki o çalkantılı başlangıcını, Sevi'nin hayatındaki kritik dönemeçleri ve takipçilerinin yarattığı, yani hem Yahudi hem Müslüman unsurları barındıran, yüzyıllarca süren bir gizlilikle örülmüş o eşsiz cemaatin doğuşunu aydınlatıyor. Gel bu karmaşık ama yani gerçekten büyüleyici hikayeyi birlikte çözelim.
İşin en ilginç yanı da tam burada başlıyor aslında. Nasıl oluyor da bu kadar ateşli bir Mesih beklentisi liderin İslam'a geçmesiyle sonuçlanıyor? Ve yani bu durum takipçileri tarafından bambaşka bir şekilde yorumlanıp gizli, melez bir kimliğe dönüşüyor. Şişman'ın analizi işte bu dönüşümün teolojik, sosyal ve siyasi katmanlarını bayağı iyi gözler önüne seriyor.
O zaman en başa dönelim. Sabatay Sevi kimdi? 17. yüzyıl Osmanlısı, özellikle İzmir gibi liman kentleri, Şişman'ın da belirttiği gibi derin krizler ve yoğun bir mesihçi beklenti içindeydi, değil mi? İmparatorluk ekonomik siyasi sıkıntılarla boğuşuyor, doğal afetler yaşanıyordu falan. Sevi tam da böyle bir atmosferde ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. O dönemin kriz ortamı, yani veba salgınları, depremler, yönetimdeki istikrarsızlık, bir de Yahudi cemaati içindeki çekişmeler, mesela İzmir'deki Haham Eskapa ile Haham Aşkenazı arasındaki gerilim gibi. Bütün bunlar Savi'nin mesajının yayılması için adeta bir zemin hazırlamış.
Hı hı. Kitapta Sevi'nin Luryacı Kabala gibi, hani şu tanrısal kıvılcımların dünyaya dağıldığı ve inananlarca toplanıp onarılması gerektiği fikrine dayanan mistik Yahudi akımı, işte o tür öğretilerden etkilendiği ve hatta bazı dini kuralları hiçe sayan, mesela Tevrat tomarıyla sembolik nikah kıymak gibi garip fiiller işlediği anlatılıyor.
Evet, evet.
Takipçileri de onu büyük bir coşkuyla Amirah, yani Efendimiz ve Kralımız ilan etmişti bile o dönemde. Ve sonra o inanılmaz dönüm noktası geliyor. Edirne'de Sultan 4. Mehmet'in huzuruna çıkarılıyor. Şişman, bu yargılamanın padişahın da bulunduğu özel bir mecliste yapılmış olabileceğini söylüyor. Ve Sevi'ye o meşhur ultimatom veriliyor. Ya Müslüman ol ya da öl. Yani bu anı hayal etmek bile zor aslında.
Yazarın dikkat çektiği bir nokta da var. O kritik anda tercümanlığı yapan kişi de ilginç. Saray hekimi Hayatizade Mustafa Efendi.
Kendisi de eski bir Yahudi mühtedisi, yani sonradan İslam'ı seçmiş biri.
Vay be, ilginç bir detay bu.
Ve Sevi İslam'a geçerek Aziz Mehmet Efendi adını alıyor. Hatta babasının adı bile Abdullah olarak kaydediliyor. Yani geçmişiyle bağını kopardığını simgeler gibi. Bu karar tabii ki takipçileri arasında büyük bir şok ve hayal kırıklığı yaratıyor. Çoğu onu terk edip eski hayatlarına dönüyor.
İşte tam bu noktada benim aklım almıyor. Yani Mesih olarak gördükleri lider din değiştiriyor ama küçük bir grup yola devam ediyor. Bu nasıl oluyor? Kaynaklar o ilk şoku insanların nasıl olup da hayır bu aslında Mesihlik görevinin gizli bir parçası, karanlığa iniş gibi radikal bir yorumla Sevi'ye bağlı kalabildiklerini açıklıyor mu?
Evet, Şişman tam da bu noktayı vurguluyor aslında. O küçük, çekirdek grup Sevi'nin İslam'a geçişini kabalistik bir çerçevede yorumluyor. Yani bunu ilahi kıvılcımları kurtarmak için kötülüğün kabuğuna veya işte karanlık aleme bir tür iniş olarak görüyorlar.
Anladım.
İşte dönme cemaati, yani Sevi'nin yolundan gidip görünürde Müslüman ama kendi içlerinde Sabataycı inançları sürdürenler tam da bu yorum üzerine kuruluyor aslında. Sevi'nin 1676'da sürgündeyken Ülgün'de, yani bugünkü Karadağ'da, ölümünden sonra ise tamamen kendi içlerine kapanıyorlar.
Ve zamanla bölünüyorlar da değil mi? Yanılmıyorsam Yakubiler, Karakaşlar, Kapancılar gibi. Bu bölünmeler neden kaynaklanıyor peki?
Temelde liderlik ve Sevi'nin mirasını yorumlama biçimlerindeki farklılıklar yüzünden ayrışıyor. Şişman'ın aktardığına göre Yakubiler Sevi'nin soyuna ve daha geleneksel yorumlara bağlı kalıyor. Karakaşlar Osman Baba gibi daha karizmatik bir figürün radikal yorumlarına yöneliyor. Kapancılar ise daha çok ticari ağlar etrafında örgütlenen, görece daha ılımlı bir yapıya sahipti diyebiliriz belki.
Anladım.
Ama hepsi özünde Yahudi, İslami ve Kabalistik unsurları birleştiren o melez ve gizli kimliği sürdürüyor.
Kitabın başlığı da tam buradan geliyor o zaman. Suskunluğun yükü. Bu derin gizliliğin sebebi neydi peki? Sadece dış baskı mı? Yani...
Şişman'a göre iki temel neden var gibi görünüyor. Birincisi, evet dediğin gibi hem çoğunluktaki Müslüman toplumdan hem de kendilerini sapkın gören diğer Yahudi cemaatlerinden gelebilecek tepkilerden korunmak. Bu çok bariz.
Hı hı, anlaşılır.
İkincisi ise bu gizliliğin zamanla kendi inanç sistemlerinin ayrılmaz bir parçası haline gelmesi. Bu suskunluk sadece bir savunma mekanizması değil, aynı zamanda kimliklerinin bir gereği olmuş adeta. Ancak yazarın altını çizdiği gibi bu durum nesiller boyu taşınan travmatik bir mirasa, yani bir yüke dönüşmüş. Öyle ki 20. yüzyılda sekülerleşen dönmeler bile bu geçmişin ağırlığını hissetmişler.
Sekülerleşenler bile mi? Çok çarpıcı gerçekten. Bu kimliğin nasıl hem koruyucu bir kalkan hem de ağır bir zincir olabileceğinin çok Net bir örneği.
Aynen öyle.
Gerçekten inanılmaz bir hikaye bu. Yani 17. yüzyılda bir mesihlik iddiasıyla başlayıp liderin din değiştirmesiyle devam eden ve sonunda yüzyıllarca süren, katman katman bir gizlilikle örülmüş, melez bir kimliğe evrilen bir olgu. Şişman'ın çalışması, Sabatay Sevi ve Dönmeler vakasının sadece Osmanlı veya Yahudi tarihi için değil, dinler tarihi, kimlik çalışmaları, sosyoloji açısından ne kadar özgün ve düşündürücü olduğunu ortaya koyuyor.
Kesinlikle öyle. Ve bu durum bizi şu temel soruyla baş başa bırakıyor aslında. İnanç sistemleri, bireysel ve kolektif kimlikler ile içinde yaşanılan toplumun baskıları arasındaki o karmaşık etkileşim, insanları ve toplumlukları nesiller boyunca nasıl şekillendiriyor? Yüzyıllarca süren bu suskunluğun bedeli ve bugüne kalan mirası üzerine düşünmeye değer doğrusu.
Kesinlikle, üzerine epey kafa yorulacak bir konu.